Bir kadın bir erkekle evlendiği zaman erkekten bir mehir talebinde bulunur ve erkeğin bu mehri kadına iade etmesi, kadına vermesi erkeğin üzerine vaciptir. Allah azze ve celle diyor ki: "وَآتُوا النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً." Emrediyor erkeklere. Kadınlara onların mehirlerini veriniz diyor Allah azze ve celle. Müslüman kadınla erkek evlendiklerinde ne üzerine anlaşmışlarsa erkek o mehri eşine vermek zorundadır. Mesela günümüzde özellikle cahiliye adetlerinden olup Müslümanlara sirayet eden ve İslam'ın asla kabul etmeyeceği ahlaklardan bir tanesi nedir? Erkek paraya ihtiyaç duyduğunda, bir iş kuracağında eşinden mehrini ister. Der ki bana borç olarak ver. Kadın da iyiliğinden, yani bir kadın kocasına kendine ait olan mehri veriyorsa bu o kadının güzel bir ahlaka sahip olduğunu gösterir. Eşiyle paylaşımcı olan bir ahlaka sahip olduğunu gösterir ki yuvada da asıl olan budur. Onu alan erkek daha sonra sanki hiçbir şey almamış gibi eşine muamelede bulunur. Veyahut da zorla eşini razı eder. Yani sen bana helal etmezsen ben de sana hakkımı helal etmem gibi asla İslam'da olmaması gereken, bir Müslüman erkekte bulunmaması gereken bir ahlak ile eşine yaklaşır. Nasıl ki siz sokaktan bir insandan borç aldığınızda o sizin üzerinize borçtur. Onu ödemek zorundasınız. Ödemediğiniz zaman Allah katında mesulsünüz. Aynı şekilde mehir de bunun gibidir. Eğer bir erkek eşine mehir anlaşmışsa onu vermek zorundadır. Daha sonra ondan almışsa onu borç olaraktan onu tekrardan ona iade etmek o erkeğin üzerine vaciptir. Ve maalesef cahiliyenin bu kötü ahlakı, zikrettiğimiz ahlakı Müslümanlara da birinci dereceden sirayet etmiştir.